Doğum sayısı altı olanlar. Numerolojide doğum sayısı altı, sevgi, şefkat, sorumluluk, aile, yuva ve istikrar ile ilişkilendirilir. Doğum sayısı altı olanlar sevgi dolu ve şefkatli insanlardır. Ailelerine ve sevdiklerine karşı son derece bağlıdırlar ve onların refahı için her şeyi yapmaya hazırdırlar. Bu kişiler sorumlu ve güvenilirdirler. Verdikleri sözleri tutar ve taahhütlerine bağlıdırlar. Bu sayede ailede, işte ve arkadaşlık ilişkilerinde sağlam bir temel oluştururlar. Doğum sayısı altı olanlar yardımsever ve destekleyicidirler. Çevrelerindeki insanlara her zaman yardım etmeye hazırdırlar ve onlara destek olurlar. Bu kişiler sabırlı ve anlayışlıdırlar. İnsanların duygularını anlamaya çalışırlar ve onları affetmeye hazırdırlar. Öfkelenmek yerine sakin kalmayı ve barışçıl çözümler bulmayı tercih ederler. Doğum sayısı altı olanlar evcil ve aile odaklı insanlardır. Evde vakit geçirmeyi ve sevdikleriyle birlikte olmayı severler. Bu kişiler pratik ve düzenlidirler. Hayattaki her şeye sistemli bir şekilde yaklaşırlar ve her şeyin bir yeri olması gerektiğine inanırlar. Doğum sayısı altı olanlar güçlü sezgilere sahiptirler. İçgüdülerine güvenirler ve genellikle doğru kararlar vermeyi başarırlar. Bu kişiler kendine güvenen ve olumlu insanlardır. Kendilerini severler ve hayatta başarılı olacaklarına inanırlar. İçeriği beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.